Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Liverpool, iç sahada oynadığı maçlarda oldukça etkileyici bir performans sergiliyor. Son 61 iç saha maçından sadece ikisini kaybetmiş olması bunu gösteriyor. Ayrıca, son 5 lig maçını da kazanarak rakiplerine gol izni vermeyen bu takım, bu konuda da etkileyici bir istatistiğe sahip. Öte yandan, Brentford son zamanlarda ligdeki performansını arttırdı ve son 7 maçın 4'ünden galip ayrıldı. Ancak, Brentford'un daha önceki 21 maçlık süreçte aldığı galibiyetler bu son dönemdeki performansları kadar etkileyici değil. Verilere bakıldığında, Liverpool'un saha avantajını ve son maçlardaki baskın performansını göz önünde bulundurarak Brentford karşısında üstün gelmeye daha yakın gözüktüğü söylenebilir. Ancak, futbolun doğası gereği her iki takımın da gol atmaya çalışacağı ve bu nedenle maçın gol yönünden zengin olabileceği de söylenebilir. Tahmin MS1 WIM, 2.5 üst oran 1.34.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.